ايه لبن. حسان.
Yani geçten İyi ki de düzelttik, rahatı varmış. Dur çeksen buraya. Şimdi bir Elazığ depremi yaşayan bir vatandaş olarak en iyi acılarını ben biliyorum. Belki hepsinin yanında olamıyoruz. Evet, gittik sahalara gördük ama elimdeki mesleğimi değerlendirerek kendi özel araçlarını elimden geldiği kadarıyla, ki sosyal medyalarda yayın yaptık. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. E, elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Amaç vatandaşa hizmet. Kendi meslektaşlarımla, kendi elemanlarımla, personelimle ki on yedi personelle birlikte gece gündüz demeden çalışıyoruz. Amaç çünkü kalacak yerleri çoğu araçlarda kalıyor. Bir an önce araçları teslim etmeye çalışıyoruz. Bu benim iş yerimde kesinlikle parası var ya da yok. Hiçbir şekilde sorgulanmaz. İster versin ister vermesin. Ki zaten bizim anosumuz kesinlikle ücret almamaktır. Çoğundan da almadık. Yani ortalama bir seksen doksan araç yaptım, teslim ettim. E, plakaları ve isimleri, şahısları bildirebilirim, sorabilirsiniz. Kesinlikle bir ücret talebimiz yoktur. Olmamıştır, olmaz da. Bu bizim insanlık vazifemiz. Her şeyden önce o benim Türk milletim, Türk vatandaşım, benim kardeşim. Uyruğu ne olursa olsun sonuçta benimle aynı havayı soluk ediyor, teneffüs ediyor. Benim canım ciğerimden para almaya gerek yok. Bana kendi memleketimdeki kendi vatandaşım lazım. Para gelip geçici bir şeydir. Amaç yardımcı olmaktır. Böyle bir zor günde el ele vermektir, birlik olmaktır. Bunu gurur kırıcı bir şekilde işte senin paran yok, biz senden para almıyoruz gibi bir şey değil. Ne diyoruz? Adam bakıyoruz ki hani onuru gururu kırılmasın. Aracını yapıyoruz beyefendi diyoruz, aracınız ücreti ödendi. Kim tarafından? Ya işte şirket tarafından, konu komşu tarafından, Elazığ halkı tarafından. Genelde bu tip konuşmalar yapıyoruz. Hem gurur kırıcı olma adına hem de mütevazi olma adına.
Vallahi elimizden gelen budur tabii ki. Kaporta, boya, şahsi dingil düzeltme, yani araç üzerinde ne varsa mekanik dahil hepsini yapıp göndermeye çalışıyoruz. Yani tüm çabamla, tüm personelimle öncelik tabii ki depremzedelere vermişiz.